Hakemler ve takımlar çıkmaya başladılar. İki takımda da şu an eksik görünmüyor. İki takım da on bir ile sahada. Bu maçı önemsiyorlar. Yenen birinci olacak grupta. C grubunun ikincisiyle karşılaşacak. Aktaş da bugün sağlam oyunculardan biri. Sağ bekte. Şimdi maç başladı Metehan'ın vuruşuyla. Ömerhan topu aldı. Osman Nuri'yi gördü. Osman Nuri gerideki arkadaş Adnan Tizer'i. Adnan Tizer. Adnan Tizer. Osman Nuri uzun gönderdi. Metehan'a doğru. Orada Durmuş Ali Deveci'nin kontrolünde. Durmuş Ali kafasıyla kalecisi Yusuf'u gördü. Yetişemedi orada. Veli'den seken topla Batuhan Aktaş taç atışını kullandı. Ahmet Can. Tekrar Batu'da. Batu uzaklaştırma düşündü. Ömerhan aldı. Ömerhan pasını verdi. Metehan bir çalım attı. Metehan kaleci cephinden vurdu. Vurdu kaleci Yusuf. İkinci hamle Mehmet Erol girdi, uzaklaştırdı. Çok tehlikeli bir atak. Şimdi korner atışını Özdilek'le kullanacaklar. Etkili bir noktaya doğru geldi. Fatih açtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Arka alanda bomboş Samican ve inanılmaz bir maç oluyor. Şimdi Mehmet Erol araya girdi. Bir tehlikeli atakta gelecek. Offside yok. Vurdu ve gol geldi. Ahmet Öksüz. Ahmet Özkan golü atıyor. Orada defans hattında offside düşüncesiyle ileri çıktı sanırım orada Ahmet Kılıç. Ama gerideki arkadaşı offside'ı bozuyordu. Serhat Uygur aldı topu. Aktaş Batu, Mehmet Erol tehlikeli geldi Gerdibi Spor. Özdilek kaleyi cepheden görmeyi düşünüyor. Gö çalımını attı. Şutunu çekecek, pasını verdi. Bir şut, kaleci kurtardı.
İnanılmaz bir gol kaçtı A L K Gerdibi Spor adına. Saat. Sağda tuttu. Çalımını attı. Serhat Ertuğrul çalım attı. Şimdi pasını da verdi. Bir şut çizgiden çıkardı. Devam dedi hakem. Gol olduğuna dair itirazlar var ama hakem oral olmadı. De Özdilek çalım atma denemesi. Veli Köse. Veli Köse pası Ahmet Kılınç araya girer mi? Girdi. Ahmet Kılınç kırmızı görecek. Ahmet Kılınç kırmızı kart gördü. En son adam dedi. Orada Serhat Uygur hızıyla girdi araya. Ahmet Kılınç kırmızı kart gördü. Son uyguluyorlar. Şimdi tehlikeli bir atak. Nurullah Çiçek kaleyi doğru karşıdan gördü. Vurdu ve gol geldi. iki sıfır oldu. Mükemmel. doksan atakta örümcek ağlarını temizledi orada. Nurullah Çiçek. Samican bir çalım denemesi olmadı. Efe, Efe biraz önce çok iyi girmişti araya. Hakem maçı bitirdi. Maçın sonucu A L K Gerdibi Spor iki, Kamtı MAVRİYAN Spor sıfır.